Şimdi gelirle gideri ayarlayamıyorsun. Çünkü e, alacağını alamayınca vereceklerini de veremiyorsun. Bir de ülkenin ekonomisi de belli zaten. Öyle bir sıkıntı var yani. Harcamalarım çok e, oluyor, ödemelerim kısıtlı oluyor. E, hiç ödeyemedim yani, hiç ödemedim. E, ödemeye çalıştım yani, ödedim de sonuçta yani. Sonuçta o icralıklardan falan kurtuldum. Ama çok zor günler yani. Allah kimseye göstermesin. Çok kötü günlerde. Günde en az iki üç kere arıyorlar ve de insanın psikolojisi bozuluyor. Bu kötü bir şey yani. İns- ya insan borcunu biliyor zaten. Yani şimdi borcunu ödemeyen adam zaten şey, e, emekli olamıyorsun. Sürekli üstünde şey, bir de çoluk çocuğun varsa daha ayrı bir sıkıntı. Ailenle aran daha kötü oluyor. Mağdur oluyorsun. Bu sıkıntılı bir iş yani. Taksitlendirme yap diyorsun. Bazı bankalarda mesela taksitlendirme yap diyorsun. Onu da yapmıyor. Ki her adamın cebinde altı yedi tane kredi kartı var. Yani o döngüye göre ayarlıyor zaten. Nakit para yok yani kimsede. Birine yatır birine yatır. Aynı ayı çeviriyorsun sadece. Başka hiçbir şey yok yani. E, gelir düşüyor, gider yükseliyor. Ve yetişemiyorsun. Eskisi gibi değil yani. Bir yandan çocuklar, bir yandan ailem. E, yani kime yetişeceğini şaşırıyorsun. Çünkü iki tane çocuk var. Kira var. Asgari ücret yirmi lira. E benim kiram da yirmi lira. yirmi iki bin beş yüz lira asgari ücret. E benim kiram zaten yirmi lira. Yani bilmiyorum. Ülkenin durumu sakat bence. <laughs> Değişmesi lazım. Ama çok kötü yani durum. Gerçekten insanların durumu çok kötü yani.
Babadan emekliyim. E tabii ayrıyeten gene bir işler yapıyorum. Nasıl geçineyim? Yok. Geçim diye bir şey yok. E hani kiralar nerede? Maaş nerede? Kira nerede? Kira nasıl? Sizin kiralardan haberiniz var mı? Kira, kiraları bilen var mı? Aldığım maaş kiraya gidiyor benim. Hadi ne yapacağım gerisini? Gerisini ne yapacağım? Ben yemeyeceğim mi? Benim elektriğim, suyum yok mu? Doğalgazım yok mu? Benim hiçbir şeyim yok mu? Nasıl olacak bu? Markete zaten giremiyoruz. Girsek de et reyonunun önünden vallahi geçemiyoruz. Her şey gökyüzünde. Perişanız yani. Gerçekten perişanız. Aç susuz aha şuralarda gez, çorba içeceksin, içemiyorsun. üç yüz lira. beş yüz lira bir tabak çorba ayol. Bir tabak çorba. Kredi kartı kullanmıyorum. Kullandım işte başıma işler geldi. İcralık oldum. Mahkeme ceza verdi. Şimdi istinafta. İcraya giriyorsun. Ondan sonra avukatlar öyle bir arıyorlar seni. Korkuta korkuta. Korkunç. Yani öyle kötü arıyorlar ki. Öyle şeyler söylüyorlar ki. İnsan şaşırıyor, donuyorsun yani kendine gelemiyorsun. O kadar kötü arıyorlar. Avukatlar öyle bir arıyor ki seni ya da ya avukatların yanında çalışanlar. Yemin ediyorum korkuyorum. Öyle şeyler söylüyorlar ki bir arıyoruz. Tamam diyor, oturduğun ev sana mı ait? Evet diyorsun. Tamam bekle sen diyor. Eyvah.
İki ayağın bir pabuçta. Zaten ekmek parası bulamıyor insanlar. Hadi bu sefer ne yapacaksın? Ay televizyonumu götürür mü ki? Ay bilmem ne eder mi ki? Deyip böyle sayıklayıp duruyoruz. Acayip bir yetki var avukatlar ve avukatların yanında çalışanlarda. Birileri de hala yapışmış bir çekileyim gideyim demiyor. Yani bir git bakalım, belki bir değişiklik olur, belki bir şey olur. Yani aklım sırrım ermiyor. Ne var o koltukta anlamıyorum yani. Koltukta ne var o koltukta? Belki bir yeni gelen olur, belki bir şeye kafası çalışır, belki bir şey der. Bu böyle çözülmez.
E, kredi kartı çok fazla kullandım. Bundan dolayı fazla borca girdim. Yapılandırma vesaire. E, bundan kaynaklı biraz sıkıntı yaşıyorum. Son üç senedir aktif olarak kullanıyorum. E, telefon aldım. Telefonu kredi kartıyla aldım. Sonrasında birkaç kere daha alışveriş yaptım. Bayağı bir borç birikti. Hepsini yapılandırdım şu an. O borcu bitirmeye çalışıyorum. Yani tavsiyem kredi kartını en kısa sürede kapatmaları insanların. Çünkü bayağı bir sıkıntıya sokuyor insan ekonomik yönden. Ha, faiz oranları yüksek. Mesela şu anda e, kredi kartı otuz bin T L olan bir kişinin aylık olarak bin beş yüz lira civarı ücret kesiyor. Bu da yani her ay benim kartlarımdan dört bin T L yakın bir para gidiyor yani. üç dört tane kart var. Bu da ağır büyük yani. Durduk yere dört bin beş bin T L para gidiyor. Yasal takipte değilim şu anda. Ancak ödemekte birazcık zorluk çekiyor. Şu anda iki tane kullanıyorum. İkisi yapılandırmada.
Ben kredi kartı olarak üç tane kullanıyordum ama birisi yüklü olduğu için, birisinin limiti de yüksekti işletmeci olduğum için. O patladı zaten. Tabii ki faiz oranları yükseliyor. Direkt maaşa haciz koyuyorlar. O şekilde ödüyoruz. E, hukuki takip icrada şu anda tabii ki. Bir işletme açmıştım. İşletmedi. Onun borcu. İşte birlik olsun, bir varlık olsun şirketlerine devredildiği zaman onlar biraz sıkıştırıyor. Ha, onlar da zaten bir ellerinde bizim yazılı bir herhangi bir beyanımız olmadığı için sadece telefonda bir sözdü işte.